Bir hayatımıza bir ara hedef diye bir şey girdi bizim Ağustos ayında. Ara hedeften sonra en son enflasyon raporunda işte tekrardan e, Sayın Merkez Bankası Başkanı e, dedi ki hedefi değiştirmiyoruz ama tahmin aralığını yükseltiyoruz dedi. Ancak yıl içerisinde baktığımız vakit zaten yılın içerisinde e, işte Mayıs aylarında olsun, Haziran, Temmuz aylarında da gidişata baktığımızda zaten enflasyon hedefinin e, üzerinde bir enflasyonla kapatacağımız ve tahmin aralığı üst sınırında aşılacağı zaten belliydi. Neye göre belliydi? Şimdi baktığımızda bir tane bir tablo var böyle benim renkli kutucuklarla işaretlediğim.
Hemen arkadaşlarım onu hazırlamıştı zaten, getirsin.
Ha, o mümkün olabilirse. Şimdi e, Türkiye'de yirmi yıllık bir veri var. Bu veriye bak, İstatistik, Türkiye İstatistik Kurumu'nun verisi bu. Farklı bir yerde, yanlış bir yerde bakmıyoruz. Bu veri diyor ki Ocak ayından Aralık ayına kadar giden süreçte Türkiye'de Eylül ve Ekim aylarında enflasyon normal trendi bozar. Yani yüksek çıkar. Şimdi e, Ağustos ayındaki bir önceki bir, bir diğeri.
Bu mu değil, o kutucukların olduğu Berfin.
E, evet bu. Şimdi bu
Biz buna baktığımızda hiçbir şey anlamıyoruz. Siz bize biraz sadeleştirin lütfen.
şöyle, tabii de ben bunu çok geçebilir miyim böyle?
Heh.
Heh.
Lütfen buyurun, ben de geleyim sizinle.
Şimdi bakın bu tabloda hiç kimse rakamlara takılmasın.
Renklere mi bakıyoruz?
Sadece renklere bakıyoruz. Renklere, renkler bize diyor ki bunu bir ısı haritası olarak düşünün. Yeşil olan en düşük, kırmızı olan en yüksek şeklinde düşünelim.
Hı hı.
Sol tarafta da yıllar var bakın. Her yıl en soldaki Ocak ayı, en sağdaki Aralık ayı. Şimdi Ocak ayından Aralık aylarına gittiğimiz vakit bakın iki bin beşten iki bin on sekize kadar buraları kırmızı görüyoruz. Yani bu kırmızı ne demek? Yıl içerisinde enflasyonun en yüksek olduğu aylar demek. Ekim ayı. Şimdi aşağı doğru indiğimiz vakit aynen devam ettiğini görüyoruz. Yani bu veri diyor ki Türkiye'de Ekim ayında enflasyon yüksek çıkıyor.
Hı.
Şimdi e, siz az önce söylediniz iki bin yirmi altı yılına ilişkinde bir tekrardan bozulmalar olacak dediniz. Ocak ayına bakalım. Son dört yıldır da Ocak ayında enflasyon hep yüksek çıkmış Türkiye'de. Şimdi Ekim ayı Merkez Bankası'nı biz nasıl e, duyduk? İşte Ekim ayı, Eylül ayı yüksek çıktı, e, tahminleri şaşırttı şeklinde.
Yani kuraklık var, don var denildi ama aslında öyle değil.
Aynen öyle.
Zaten bu, bu o, o, o gelişi zaten, olanı bu zaten.
<laughs> Tabii, tabii tabii. Zaten aynen zaten yüksek çıkacağı belliymiş.
Ha.
Ve şimdi iş e, iki bin yirmi altı yılına döndüğü vakitte on altı olan hedef de değiştirilmedi. Yine tahmin aralıkları sabit tutuldu. Ama bize ne diyor bu veri? Diyor ki Ocak aylarında son dört yıldır enflasyonda çok ciddi bir yukarı yönlü hareket var. Yani bunun yine yaşanma ihtimali çok yüksek. Şimdi bakın şöyle bir... E, evet aynen.
Geliş belli diyorsun.
Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi sene başında e, biz sizinle işte bir... Bütçe, siz bana deseniz ki bir hedeflendirme yap, işte şu kadar satış yapacaksın, bu konuda anlaşalım deseniz bir şirket olarak düşündüğümüz vakit. Ben yılın ortasında size gelsem, desem ki ya Damla Hanım hedefler tutmayacak, bu hedefleri bir şekilde revize edelim desem, siz muhtemelen anlayışla karşılar dersiniz ki ya teşekkür ederiz, hedefleri revize edelim deyip yılın ikinci yarısına bu şekilde başlayalım dersiniz normalde.
Ama ben yılın sonuna doğru Kasım ayında size gelsem, desem ki ya Damla Hanım biz hedefler konusunda anlaşmıştık ama bir ufak sıkıntı var, hedefler tutmayacak desem, yani muhtemelen siz bana dersiniz ki herhalde senin aklın neredeydi bu zamana kadar, niye bizi uyarmadın dersiniz değil mi?
Bir ufak sıkıntı var, tutmadı o hesaplar.
Şimdi Merkez Bankası tarafına baktığımız vakitte Ağustos ayında bir hedef kondu. Hedefin zaten tutmayacağı belliyken bu hedef gündemimize gelince herkes de oraya odaklandı. E, son enflasyon raporunda da ben bu hedefi değiştirmiyorum dedi. Tamam, o anlaşılabilir belki hedefin değişmemesi. Ancak bunun zamanlaması çok yanlıştı. Ee, eğer yılbaşında bu hedeflenmeye gidiyor olsaydı nispeten belki biraz da anlaşılabilir durum olurdu. Şimdi bakıyoruz iki bin yirmi altı yılına ilişkin yüzde on altı bir hedef var. Ee, tahmin aralığı tarafından yüzde on dokuzluk bir oran söz konusu. E, bu yine tutmayacak, bu aşikar. E, neye göre aşikar? İşte e, zamların giriyor olması, az önce Ozan Bey bahsetti, yeniden değerleme oranı çerçevesinde yeni vergilerin devreye girecek olmasıyla beraber Ocak, Şubat, Mart aylarında çok ciddi bir zam furyası ve bunun etkilerini biz görüyor olacağız. Ve Merkez Bankası ne yazık ki bu durumu e, çok fazla göz önüne almayarak yine bize dedi ki on altıyı hedefliyorum, on dokuzda da en yüksekte çıkabilir diye söyledi. Şimdi